Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Gizli hazine ve Allah'ın seyri. İnşallah bu konuyu işleyelim. Allah insandan, insandan, insan ile mi seyrediyor? Böyle bir şey olabilir mi? Bu işin hakikatini anlayıp öylece İslam'ın vermek istediği gerçek mesajı anlamak zorundayız. İslam'ın bize vermek istediği gerçek mesajı iyi bir şekilde öğrenip itikadımızı Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam <coughs> göstermiş olduğu doğrultuda düzenlemek zorundayız. Zira kişinin itikadı düzgün olmazsa ameli ne olursa olsun ameli onu kurtarmayacaktır. Öncelikle imanın, itikadın düzenli olması gerekir. İman ve itikad düzenli olduktan sonra amel işe yarayacaktır. Evet, şu soru birçok çevrede karşımıza çıkıyor. İnsandan seyir mi yapıyor Allah? Allah insandan seyir yapıyorsa ve insanın kendi iradesi yoksa o zaman insanın suçu ne? Nedir bu seyir? Bunun üzerine az tefekkür ettiğimizde olayın aslı bize adım adım açılacak. Gizli hazine ile alakalı bir kutsi hadis bizlere ulaşmış. Peygamber Efendimizin lisanından bizlere ulaşan bir kutsi hadis. Ben gizli bir hazine idim. Tanınmak için mahlukatı yarattım. Ben gizli bir hazine idim. Tanınmak için mahlukatı yarattım. Çok önemli. Gizli hazine tanınmak için. Gizli hazine açığa çıkmıyor ki. Gizli hazine açılmıyor ki. Gizli hazine tanınmak için tanınıyor.
İşin değişmez hakikati şu. Allah nurundan bir nokta nur ile, bir tutam nur ile Nur-i Muhammedi var etti. Allah'ın vecihinden vecihine diyebileceğimiz tarzda kendinden kendine ulaşan nura nurun ala nur olarak tarif edilmiştir. Nur suresinin otuz beşinci ayetinde. Varlıkları ise kendi nurundan bir tutam ile var eylemiştir. Onu da hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz söylüyor. O hadisi birazdan okuyacağım inşallah. Nur-i Muhammedi'den de bildiğimiz ve bilemediğimiz tüm varlıkları, tüm varlıkları tanınmak için var etti. Nur-i Muhammedi dediğimiz o bir tutam nurun içeriğinde var edilen tüm mahlukat, arzdan arşa kadar, yerden arşa kadar, ferşten arşa kadar, levh'tan arşa kadar, hangi isimle anlarsak analım, tüm varlıklar, evet, tanınmak için, kendisini yaratanı tanımak için, Allah'ı tanımak için, o gizli hazinenin ne olduğunu anlamak için, her bir varlık o gizli hazineyi kendi kuvvetine göre, kendi gücüne göre, kendi rububiyet alanına göre seyrederken, insan kendisine tüm esmalar, tüm isimler talim edildiği için genel bir perspektifle seyredebiliyor. Ve en kapsamlı seyri de insan yapıyor. Allah'ın gizli hazinesini seyrediyor. Seyretmeseydi gizli kalacaktı. Varlıklar olmasaydı o gizli hazineyi seyreden olmayacaktı. Yüce Rabbimiz Allahu Teala yarattıklarıyla vardır. Yaratır. Varlıklar da yarattığını seyreder. Burada bilmemiz gereken bir nokta var. O da Kur'an'ın direkt, Kur'an'ın direkt alemlerin Rabbi olan Allah'ın indinden. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın indinden. Yani nurun ala nurdan İnsanın hüviyetine vahiy ile nüzuldür. Yani insanın kendisine lazım olan her şey kendisine bildirilmiştir. Allahu Teala Celle Celaluhu. Rabbül Aleminden, alemlerin Rabbinden, alemleri var edenden. Yani Allahu Teala rububiyet sıfatıyla indirmiştir. Uluhiyet sıfatı var Allahu Teala'nın. Melikiyet sıfatı var, rububiyet sıfatı var. Kur'an alemlerin Rabbi olan Allah'ın indinden. Yani Allahu Teala Kur'an'ı rububiyet sıfatıyla indirmiştir. Yani insanın kendisini tanıyabilmesi için içerisine tüm formülleri koymuştur. Dolayısıyla kabre girdiğimizde melekler men rabbuke soracaklardır. Rabbin kimdir diyeceklerdir. Nefsimizi tanıdığımız kadar Rabbimizi tanıyacağız. Rabbimizi tanıdığımız kadar da Rabbül Alemine nazar edebileceğiz. Kutsi hadisin, kutsi hadisin Allah'ın kendi nurundan olan, yani nurun ala nurdan bir tutam nur olan, yani Nur-i Muhammedi'den insanlığa, Nur-i Muhammedi'nin lisanıyla insanlığa olan seslenişidir. Hadisler ise Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin insanlığa kendi lisanıyla yaptığı hitaplardır. Bizimle üç şekilde irtibat sağlamıştır alemlerin Rabbi olan Allah. Bir, direkt vahiy ile, iki, hadisi kutsi ile, üç, Peygamber Efendimizin hadisleriyle, sözleriyle bize ilet, ilettiği ahkamlar. Yani üç kanaldan bize Allah'ın dilekleri ulaşmıştır, isteği ulaşmıştır. Yapmamız gerekenler bizlere ulaşmıştır. Çünkü Peygamber Efendimiz hevasından konuşmamıştır. İşte bu hakikatler ile vaziyete baktığımız zaman dinlediğimiz söylemlerin yönü değişmeye başlıyor. Zaten mutlak vücut sahibi ve kainatın yegane sahibi olan Allah her hal ve şartta insana gelişmesi için gerekli olan ilmi sunuyor. Allah bazen bir insanla diğer insanlara seslenir. Bazen bir taşla, bir taş bize öğretmen olur. Bazen bir melekle hitabını insana ulaştırır. Bazen felekle ulaştırır. Bir şimşek çakar, ayaklarımız yere yapışır. Bir bulut gelir, kapkaranlık olur. Allah'ın azametinin seyrine bizi götürür.
Bir yıldız kayar, o kayan yıldızın ışığıyla kalplerimiz ürper, Yüce Allah'a dönmeye başlarız. Bazen bir felekle olur bu iş. Bazen de tümünün kaynağı olarak var ettiği ve o ilk yaratımını yaptığı övdüğü nurla sesli, seslenişini insanlara ulaştırır. Mülk onundur. İstediği şekilde, evet istediği şekilde yaratılış ve şekillendirmesini hem vahyini oluşturur. Dilediğini yapar, mülk onundur. Dilediği sıfatıyla insana dilediği içeriği ulaştırır. Çünkü onundur. Her hitap ve sesleniş kişi için uygun makam hangi ise o makamın hitabıyla insanın kendisini konuşulan mahal olarak seyretmesi için kullandığı makamdır. O zaman şu kutsi hadisteki ben gizli bir hazineydim, tanınmak için mahlukatı var ettim. Buradaki özne kim? Evet, özne zımmen Allahu Teala'dır. Allahu Teala'dır tabii ki. Çünkü zaten nur onundur, yer onundur, gök onundur. Nurun ala nur da onundur. Tutam nur da onundur. Tutam nurun içeriğindeki her şey de onundur. Dolayısıyla zımmi özne zaten Allahu Teala'dır. Ama konuşulan makam, hangi makamdan insana hitap edilmiş? İşte nurun tecellisinin olduğu makam, o makamla bizlere bir hitap gelmiştir. Zaten insan ve tüm yaratılanlar Allah'ın zatından değil ki. Öyle bir şey yok. Zatından değil. Onun nurunun kıvam alarak yer. Evet, kıvam alarak, onun nurundan kıvam alarak var edilmiştir. Sonra alınan kıvam üzerine Allah esmaları ile kendi boyasını, dokumalarını yapmıştır. O kıvama ferş olarak isimlendirilmiş veya levha olarak isimlendirilmiş. Üzerine de boyasının dokumasını yapmıştır. Öylece mahlukat kendisine verilen benlikle hazine olan nurun ala nurun büyüklüğünü seyrederek nurun ala nurun sahibi olan Allah'ın vecihi önünde secdeye kapanır. İşte tüm maksat insanın bunu idrak etmesidir. Her hal ve şartta yaratan sadece Allahu Teala'dır. Çünkü tüm nur O'nundur ve nurun oluşturduğu tüm mahlukat da O'nundur. Yani senin her şeyin, benim her şeyim bizzat O'nundur. Onun malıdır, onun mülküdür. Bizde sadece istek, belirleme vardır. Özne olarak Ama sende oluşturduğu nuru ile kıvram, özne Allah olarak, yani mutlak yaratıcı Allah olarak sende oluşturduğu nuru ile kıvamlandırarak oluşturmaktadır. Bu olay ba harfinin içeriği, ba sırrı diye söyleniyor ya, kitaplarda geçiyor ya, ba harfinin içeriğinin kapsamı ile sunulmuştur. Bazısı bu nurun mahiyetini his ederek ben ba harfinin altındaki noktayım demişlerdir. Öylesine bir laf lakırdısı değildir bu olay. Yaşam ve hissiyatlarının dillendirilişidir. Yani kişide, yani kişide kişi kendisiyle var ettiği nuru, evet kişinin kişiyi kendisiyle var ettiği nur anlık olarak olayın öznesidir. Bu nur da Allah'ın nurundan olduğu için her hal ve şartta yaratan Allahu Teala'dır. İşte tüm olay buraya dayanıyor. Ba harfinin vermek istediği mananın içeriğini iyi bir şekilde anlamak ve bu içeriği varlıklar üzerinde tatbik etmek ve öylece seyrine dalmak. Çünkü hadis-i kutsiye baktığımızda idim diye geçiyor. İdim. Ve yaratılışla tanınabilir olmuştur. Bu kutsi hadiste ben gizli bir hazine idim. Ben gizli bir hazine idi değil. Ben gizli bir hazine idim. Tanınmak için mahlukatı yarattım. Özne, özne, yani bizzat özne. Zati olarak özne Allah olamaz. Zati olarak. Elbette zımnen özne Allahu Teala'dır. Zati olarak değil. Buradaki Allahu Teala nuruyla var ettiği için buradaki esas özne onun nuru olarak görülüyor. Ama nuru da ona ait olduğu için elbette yaratan mutlak özne Allahu Teala'dır. Bizim buradaki amacımız bu gizli hazinenin içeriği. Bazısı bu hadisteki, bu hadisi kutsideki idimi idi olarak tabir ediyor. Oysa ki açıkça idim diyor. Çünkü biz istediğimiz kadar seyredelim. İstediğimiz seyre ulaşalım. Bu işte yapmış olduğumuz seyir Allah'ın zatının seyri değildir. Öyle bir şey olamaz. Onun zatının seyri değildir. Onun sıfatlarının ve esmasının tecellilerinin, şulelerinin seyridir. Zatının değil ki.
Buradaki gizli hazine onun nurunun içeriğiydi. Onun sıfat ve esmalarının içeriğiydi. Zatının asla değil. Hiçbir akıl, hiçbir düşünce, hiçbir izan onun zatına ulaşamaz bile zaten. Yaratılışı merak edenler için, yaratımı merak edenler için burası çok önemli bir husustur. Bunun çözülmesi de tam olarak olay, yani bunun çözülmesiyle tam olarak olay anlaşılacaktır. Çünkü zat mutlak gayiptir, asla bürünülmez ve zat olarak tefekkürü bile asla yapılmaz. Tam da burada bir rivayette Hazreti Cabir radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu hadisi hatırlayalım inşallah. Hazreti Cabir şöyle diyor. Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Allah'ın her şeyden önce yarattığı ilk şey nedir? Bana söyler misiniz? Diye sordu Peygamber Efendimiz'e. Şöyle cevap verdi. Ey Cabir, her şeyden önce Allah'ın ilk yarattığı şey senin peygamberinin nurudur. Muhammedi nur. O nur Allah'ın kudretiyle onun dilediği yerlerde dolaşıp duruyordu. O vakit daha hiçbir şey yoktu. Ne levh, ne kalem, ne cennet, ne ateş, ne cehennem vardı. Ne melek, ne gök, ne yer, ne güneş, ne ay, ne cin, ne de insan vardı. Allah mahlukatları yarat, yani yarattığı varlıkları yaratmak istediği vakit bu nuru dört parçaya ayırdı. O bir tutam nuru dört parçaya ayırdı. Birinci parçasından kalemi, ikinci parçasından levhi, üçüncü parçasından arşı yarattı. Dördüncü parçayı ayrıca dörde böldü. Birinci parçadan hamele arşı, ikinci parçadan kürsüyü, üçüncü parçadan melekleri yarattı. Dördüncü kısmı tekrar dört parçaya ayırdı. Birinci parçadan gökleri, ikinci parçadan yerleri, üçüncü parçadan cennet ve cehennemi yarattı. Sonra dördüncü parçayı gene dörde böldü. Birinci parçadan müminlerin basiret nurunu, iman şuurunu, ikinci parçadan marifatullah'tan ibaret olan kalplerin nurunu, üçüncü parçadan tevhidden ibaret olan ünsiyet nurunu yarattı. Acluni bu hadisi kitabında zikreder ve bu hadis üzerine hiçbir görüş beyan etmez. Eğer hadis zayıf olsaydı üzerinde görüşünü elbette yazardı. Üzerinde herhangi bir görüş belirtmeden hadisi burada kapatıyor.
İşte özne Peygamberimizin nuru, yani Nuri Muhammedi. Muhammedi nurun ta kendisidir. O bir tutam nurun ta kendisidir. O bir tutam nur da Allah'ın nurudur. Hani genel perspektifle baktığımızda zaten Allah'ın nuru. Yaratıcı, yaratan elbette Allah'tır. Hani biz yaratıma doğru geliyoruz. Yani kendi bize doğru olan yolculuktan bahsediyoruz. Evet, nurun sahibi Allah olduğu için yaratıcı Allah'tır. Nasıl ki bir insan bir her nasıl ki insan her iş yapıyorsa, işin aslı olarak yaratan Allah ise, yani insan hangi işi yapıyorsa yapsın, işin yaratıcısı Allahu Teala ise, işte burada durum aynıdır. Gizli hazine bu bir tutam nurdur. Bunun dışında bir şey olamaz. Gizli hazinenin gizlisi olan özne ise bizzat Allahu Teala'dır. Çünkü bir bu bir tutam nur da Allah'ın nurundandır zaten. Evet aziz kardeşlerim, burada bir nokta bırakalım. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam edelim ve bu konuyu bitirelim. Hadi Allah'a emanet olun. Saygılar, hürmetler, selametle.